Kütahya İl Emniyet Müdürlüğü ekipleriyle Tavşanlı İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri silah kaçakçılığı operasyonu gerçekleştirdi. Kütahya İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleriyle Tavşanlı İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri silah kaçakçılığı yapıldığı bilgisi üzerine harekete geçti. Tavşanlı ilçesinde sekiz ayrı adreste eş zamanlı operasyon yapıldı. Polis ekiplerinin yapmış olduğu arama kapsamında bir ruhsatsız tabanca, dört kuru sıkı tabanca ve muhtelif parçalarla dosya kapsamı süresince üç ruhsatsız tabanca, on iki tüfek, altı kuru sıkı tabanca ve silah muhtelif parçalar ele geçirildi. Operasyonda altı şüpheli gözaltına alındı. Şüpheliler ifadeleri alınmak üzere Tavşanlı İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.